Herkese merhabalar. Bu videoda Instagram'da silinen mesajları geri getirmenin telefondan nasıl yapılacağını anlatacağım. Bir önceki videoda birçok kişi sordu. Ben de bunu bir yeni bir video olarak çekmek istedim. Hemen yapalım. İlk önce Instagram'ı açalım. Instagram'ın şu menüyü kaydırıp ayarlara giriyoruz. Ayarlardan gizlilik ve güvenliğe giriyoruz. Ve buradan verilerini indire tıklıyoruz. Şimdi şu kısma bir tane mail adresi yazmamız gerekiyor. Şu anda erişebildiğiniz, yani içini açıp okuyabileceğiniz herhangi bir mail adresi yazmanız gerekiyor. Ben mailimi yazdım ve şimdi indirme talep et diyorum. İndirme talep et dedikten sonra Instagram şifremi benden istiyor. Şifremi de hemen giriyorum buraya. Girdim ve ileri diyorum. İleri dedim, indirme talebi gönderildi diyor. Bitti deyip bu sayfadan çıkabiliriz artık. Şimdi bu aşamada o az önceki yere yazdığımız mail adresine bir mail gelecek. Instagram en fazla kırk sekiz saat sürebilir diyor ama bugüne kadar yaptığım denemelerde hiç kırk sekiz saati bulmadı. En fazla kırk beş dakika sürdü diyebilirim. Şimdi o mail gelsin. Mail geldikten sonra videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, mail geldi. Gördüğünüz gibi Instagram verileriniz adıyla geldi bize. Şimdi bu mailde böyle bir bilgi mesajı var. Biz buradan verilerini indire tıklıyoruz. Ve böyle bir şey sorarsa buradan Instagram'ı seçmiyoruz. Bende Firefox yazıyor. Sizde Chrome programı çıkarsa siz onu seçin. Bende Chrome yok, o yüzden Firefox çıktı. Siz Chrome'u seçebilirsiniz. Chrome'u seçip her zaman diyorum. Ve birazcık bekliyorum. Şimdi benden tekrar Instagram hesabımla giriş yapmamı isteyecek. Gördüğünüz gibi giriş sayfası geldi. Şimdi girişimi yapayım hemen. Evet, girişimi yaptım. Tekrar bana bir bilgilendirme mesajı gösterdi. Buradan verilerini indire tıklıyorum. Ve Instagram'ın gönderdiği dosya gördüğünüz gibi indirme başlatıldı. Şu pencereyi kaydıralım. Şu anda dosyamız iniyor. Bu dosyanın inmesini bekleyeceğim ben. İndikten sonra videoya devam edeceğim tekrar. Dosya inene kadar şu konuda bir bilgi vereyim. Bir önceki videoda birçok kişi şu tarz sorular soruyor. İşte beni engelleyen birinin mesajı görünür mü? Benim engellediğim birinin mesajı görünür mü? Kısa bir süre önce sildiğim mesajlar görünür mü? Bu tarz görünür mü ile başlayan sorularınızın kesin bir cevabı yok arkadaşlar. Yani her türlü mesaj görünebilir ama görünüp görünmemesi garanti değil maalesef. Şansınıza kalmış diyebilirim. Bu konuda da bilginiz olsun. Çoğu zaman mesajlar görünmeyebiliyor. Görünmediği durumda da yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu sadece bir yöntem. Pek çok zamanda işe yarıyor. Ama sizde işe yaramazsa bundan başka yapabileceğimiz bir şey maalesef yok. Evet arkadaşlar, dosyamızın indirilmesi tamamlandı. Şimdi buradan çıkalım.
Bu inen dosya telefonumuzun dosyalar uygulamasından dahili depolama ve download bölümüne gelir. Bakın şurada da gördüğünüz gibi zip uzantılı dosya olarak gelmiş. Yalnız bu tarz dosyaları telefonda açmadan önce bir uygulamaya ihtiyacımız olacak. Onu da şu şekilde göstereyim. Play Store'u açalım ve şu arama kısmına R A R yazalım. R A R diye bir uygulama çıkacak buradan. Bu uygulamayı telefonunuza yüklemeniz gerekiyor. Yükledikten sonra açın. Ben şimdi açıyorum. Ve buradan o az önce gördüğümüz download bölümünü bulun. Şöyle aşağı doğru indiriyorum. İşte burada. Şimdi bu zip dosyasına bir kere tıklıyorum. Dosya şu anda açıldı. Burada bizim işimize yarayacak olan dosya bu. Messages nokta json isimli dosya. Bu dosyayı şu kutucuktan bir kere seçip çıkar butonuna basıyoruz. Şu üst kısımdaki ve ardından hiçbir şey değiştirmeden tamam diyoruz. Şimdi bu dosyanın, şu reklamı kapatalım. Şimdi bu dosyanın çıkarılması tamamlandı. Bundan çıkayım. Tekrar da dosyalar uygulamasını açıyorum. Dahili depolama, download bölümüne girdim ve şurada klasör açtı gördüğünüz gibi. Bu klasörün içinde message dosyam duruyor. Şimdi bu burada kalsın. Bizim bununla işimiz olacak. Ama ondan önce yine telefonumuza indirmemiz gereken bir uygulama var. Tekrar Play Store'a girdik. Şu arama bölümüne JSON Viewer yazacağız. Burada bir sürü uygulama çıkıyor. Ama ben en iyi uygulamanın şu olduğunu fark ettim. Birçok uygulama denedim. En iyi bu çalıştı. İsmi JSON Tool. Yani JSON dosyalarını açma uygulaması. Aynı şekilde bunu da telefonunuza yüklemeniz gerekiyor. Ben yükledim. Şimdi açıyorum uygulamayı. Açtıktan sonra buradaki artı simgesine tıklıyoruz ve Load from File, yani dosyadan yükle butonuna basıyoruz. Böyle bir izin isterse izin ver diyoruz mecburen. Bu şekilde bir sayfa açıldığı zaman şu menüyü sola doğru kaydırın ve indirilenler bölümüne girin. Ardından o Instagram'ın veri dosyasına girin. Hani az önce bir dosya çıkartmıştık ya. İşte oraya girin. Gördüğünüz gibi şurada bende. Buna tıklayın ve mesaj dosyasını seçin. O az önce R A R uygulamasıyla çıkartmış olduğumuz mesaj dosyası. Bunun üstüne bir kere tıklayın. Şu anda uygulama mesaj dosyasını açtı. Artık şu ok simgelerini şu şekilde genişleterek gördüğünüz gibi kiminle yaptığımız mesajlar, mesela şu benim kullanıcı adım, bu da o konuşmayı yaptığım kişinin kullanıcı adı.
Conversations bölümünü genişleterek o sildiğiniz mesajları buradan görebilirsiniz. Bakın şu anda bende görünüyor. Şunu tekrar kapatayım. Burada farklı farklı konuşmalarınızı da görebilirsiniz. Burada size şu bilgiyi vermek istiyorum. Bakın bazen şurada kendi kullanıcı adınız yazar ama onun altında deleted yazar. Bu deleted'ın anlamı o konuşmayı yaptığınız kişi hesabını sildi demek. Sildi veya dondurdu. Bunun anlamı budur. Deleted yazdığı zaman bilin ki o konuşmayı yaptığınız kişi hesabını dondurmuş veya tamamen kapatmıştır. Ama işin güzel kısmı şu konuşma bölümünü genişleterek o sildiğiniz mesajları hala görebiliyorsunuz. Yani sadece konuşmayı yaptığınız kişi görünmüyor. Onun dışında yaptığınız mesajlar, sildiğiniz mesajlar yine burada görünmeye devam ediyor. Bakın mesela ben bu konuşmayı silmiştim. Şu anda Instagram'ımda hiç yok. Bunu böylece geri getirmiş oldum. Şu bilgiyi de vermek istiyorum. Şöyle en aşağıya doğru inelim. En aşağıya iniyorum ben. Dosyanın en aşağısına indim. altmış yedi diye bir rakam gördüm. Buradaki altmış yedi, altmış altı, altmış beş gibi rakamların her biri bir konuşma demek. Yani demek ki ben altmış yedi farklı konuşma yapmışım Instagram hesabımı açtığım günden bu yana. altmış yedi tane mesaj silmişim. Mesela altmış yedinci konuşmayı genişleteyim ben. Aynı şekilde yine mesajı kiminle yaptığım görünmüyor. Ama sildiğim mesajlar bu konuşma kısmında görünmeye devam ediyor. Mesela bu konuşmayı ben iki bin on yedi yılında yapmışım. Şu anda iki bin on dokuz yılındayız. iki bin on yedide sildiğim mesaj bile geri geldi. Bu konuşma şu anda yok. Ama maalesef dediğim gibi mesajı kiminle yaptığım burada deleted olarak gözüküyor. Ve deleted yazdığı için de ben o konuşmayı kiminle yaptığımı göremiyorum. Sadece mesajın içeriğini görebiliyorum. Siz de bu şekilde o mesaj dosyasını bu uygulama sayesinde açarak Instagram'da silinen mesajlarınızı geri getirebilirsiniz. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Ee, YouTube'da bu konuyla alakalı bu kadar detaylı hiç video yok. Ben rastlayamadım. Bu nedenle emeğimizin karşılığı olarak bu videoyu beğenmenizi, paylaşmanızı ve YouTube kanalımıza da abone olmanızı bekliyoruz. Desteğinizi esirgemeyeceğinizi umuyoruz. Aynı zamanda sorularınız varsa yorum bölümünde bize sorabilirsiniz. Her türlü konuda destek olmayı mutlaka isteriz. Bu çözüm bu kadardı. Uzmanım nokta net'i takipte kalmayı unutmayın. Yeni çözümlerde görüşmek dileğiyle.